Be mine if I could turn back time.
Hepinize selamlar. Bugün de sizlerle beraber bir kulüp maçıyla daha karşınızdayız ve bugün birçok konuşacağımız konu var. O yüzden sizlerle beraber bu sefer bu kulüp modunu oynuyoruz. Oynarken de birkaç tane konuya değineceğim ki kanalımızla ilgili bazı detaylı bilgileri daha hızlı bir şekilde verebileyim diye. Şimdi arkadaşlar, bizim bu kanal içerisinde yapmamız gerekenler, yani anlattığımız videolarda çektiğimiz an, konuyu komple anlattığımız konulara şimdi değineceğim sizlerle. Olayımız çok basit. Bizim buradaki olayımız, benim şahsen tank ve destek oyunculuğumu beraber sizlere burada oyun, e, Türk oyunculuğu konsepti, şey, konseptinde göstermektir. Ve oyuncu tiplemelerini burada anlatmaktır. Benim amacım kesinlikle budur. Herhangi bir farklı bir değiş açısıyla, yani daha farklı bir şekilde anlattığım yoktur. Ben burada garanti olarak şunu söyleyebiliyorum. Oynadığım oyun tarzlarında sizce bu oynadığım tarzlarda herhangi bir problem oluyor mu Türk oyuncular için şu tarzda bir oyun deneyimi sergilediğimde? Sizlerin görüş açısı da benim için önemli. Ha, tabii ki de kendi oyunculuklarınız sizin için de e, fazladır. Ama ben burada genel olarak e, çevremdeki arkadaşlarım olsun ya da belki sizler e, burada olabilirsiniz. Fark etmiyor bu benim için. Sizleri de kendi aramda burada oyunda görmek isterim tabii ki de. Bir arada e, Instagram postumda bir kişi arkadaşımız yazmış. Videolarda çok e, sanki isteksiz konuşuyormuşsun gibi oluyor demişsiniz. Arkadaşlar bu benim kendi ses tonumdur. Yani normaldir. Onu söyleyebilirim. E, herhangi bir sıkıntım yok. Bu arada oyunlar içerisinde şunu söyleyebilirim. E, genel olarak ben tank dışında fazla oynamıyorum. Oynamamamın sebebi ise de yani ben e, takımı taşımakla ilgili çok fazla deneyimi olmayan bir kişiyim. O yüzden söyleyebilirim sizlere. Daha farklı nasıl anlatabilirim? Ben League of Legends'tan gelme bir insanım. Yani benim olayım sürekli bot lane'de oynamaktı. Burada da maalesef ki bot lane yok. Maalesef yani vardı da metası değil. Metası olmadığı için de herhangi bir yapacağım bir şey olmuyor. Şöyle saldırmaya çalışıyorum. Bir yandan da oyuna da bir yan fokuslanmaya çalışıyorum. Neyse. Ben dediğim gibi multiplayer oynayan bir oyuncuyum. Yani herhangi bir bağımlısı değilim. Burada daha farklı işler işliyor. Yani takım işi daha farklı işliyor. O yüzden size benim diyebileceğim burada en fazla ne olabilir? Takımı mümkün olduğunca desteklemek.
Elimde yapabileceğim tek fazla bu iş var. Burada da yaklaşık nasıl başladım diye soracak olursanızsa şöyle anlatabilirim sizler için. Benim bu oyuna başlamada yılım iki bin on beş yılında, daha o zamanlar LoL oynayan bir taraftardım. Yaklaşık bayağıdır. iki bin dokuz yılında başlamıştım League of Legends'a o zamanlar. Daha açık beta daha yeni gelmişti o zamanlar. Kafede filan oynuyordum arkadaşlarla beraber. Benim amacım orada e, karakterler çok güzeldi, hikayeleri güzeldi, anlatımları güzeldi, animasyonları filan. Burada yarı düzine filan var. O yüzdense ben de çok fazla bunlara kafaya takmıyorum. Olabildiğince kendi elimle oynamaya çalışıyorum burada. Benim amacım tamamıyla burada arkadaşları kastırmak ve onların oyun tercihleri, yani oyun tarzlarını görmek. Benim amacım o. Daha farklı bir açım yok. Burada tabii yeri geliyor arkadaşlar biraz kötü oynayan maç oyuncular da var. Küfür eden oyuncular da var. Onlara bir şey diyemeyeceğim. Bazen seslerini açıyorlar, küfür ediyorlar ama ne bileyim, küfür etmek bana çok fazla e, mantıklı gelmiyor. Gelmemesinin sebebi ise de yani ben burada oyuncuların e, sürekli küfür etsem de ne bileyim e, morallerini bozsam benim için bir fayda sağlayacaklar mı? Sağlamayacaklar. Sadece yazı yazmakla kendilerini uzmanlık bulacak zannediyorlar. Şöyle arkadaş asistanı sokalım bu arada. O yüzden ben genellikle chat yapmamaya çalışıyorum. Ama bazen de oyuncular had sayımı aşıyorlar. Yani illa sinir tavrasına gelmemi sağlıyorlar. Ben de en sonunda gıcık oluyorum. Yapacağım en fazla ne oluyor? Buradaki insanları gıcık ediyorum. Tek yapacağım o oluyor. En sonunda da ceza yiyoruz. Ceza yememden yana bir sıkıntı yok. Yani bu oyunda kimse kusursuz değildir. Benim açımdan da öyle. Yani ben e, illaki bir hata yapıyorumdur. Oyun bunu görüyordur yani. Bazen gösteriyorum zaten sizlere niçin ceza yediğimi. Negatif oyuncu diye yazdığına bakmayın. Ben normalde chat yapan bir insan değilim. Yani chat yaparım ama şu bakımdan chat yaparım, onu da söyleyeyim. Yaptığım chatler e, sessiz olur musun? Biraz susar mısın? Konuşmazsan, oynasan sadece desek. Ama yok, bunlardan hiçbiri yok. Genellikle hepsi sadece küfür etmeye odaklandıkları için bazen sesi açıyorum. Seste de konuştuğum kelimeler de genellikle şu oluyor. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar küfür etmeyin. Normal oyununuzu oynayın ki şu oyunu hızlı bir şekilde bitirelim. Kazanalım. Benim amacım o. Ben burada her zaman onu yapmaya çalışıyorum. Ama maalesef ki bizim insanımıza bunu anlatmak zor geliyor ya da anlaması biraz zor geliyor. Ben de en sonunda artık e, milleti susturuyorum. O şekilde oynamaya çalışıyorum. Bu sefer de ben suçlu oluyorum. Oyun e, suçlu olarak görmüyor. Kendileri ettiği küfürlerle kalıyorlar ama benim oynama tarzımda herhangi bir sıkıntının olmadığını söylüyorlar.
Değişik ve enteresan. Yani yaklaşık geçersek iki bin on altı, iki bin on beş yılında da askere gittim. iki bin on beş yılından askere gidip iki bin on altıda döndüm. Bir senelik bir askerlik yaptım. O sıralar içerisinde de, e, bazı ailevi problemlerim olmuştu. O zamanlar sıkıntılar yaşamıştım. Mecburiyetten ben de artık, e, iş hayatına atıldım. İş hayatına atıldıktan sonra ise artık kendi ayaklarım üzerinde durmaya başladım. Mecburiyetten, e, bizim de bir yerde para kazanmamız lazımdı. En sonunda arkadaş çevremlerden birçoğu da bana demişlerdi ki bu YouTube camiasında, e, istiyorsan sen de paylaşımlarda bulun. Belki, e, sesini duyurursan seninle, e, aynı fikri paylaşan insanlara rastlayabilirsin. Belki onlar da sana, e, bu konuda arkadaşın olmak isteyebilir, hikayelerini dinlemek istersin filan diye. Ben de tamam olabilir dedim. Tabii ki de ben bu, e, kanalı açtığımda yaklaşık zaten iki bin on altı yılında falan başlamıştım. Başladığımda da sadece içerik seyreder biriydim YouTube'da. Öyle video çeken biri de değildim. Daha farklı oyunlar oynuyordum. Dediğim gibi League of Legends gibi birçok oyun oynuyordum. E, Counter Strike falan oynuyordum. bir nokta altı server falan açıyordum. Arkadaşlarımızla öyle keyifli keyifli akşamleyin vakitlerinde oyun oynuyorduk. Sonra ise işte bu oyun karşıma çıka geldi. Askerden döndükten sonra oyuna başladım. Ve yalan söylemiş olmayayım, iki bin on sekiz veya on dokuz yılları içerisine kadar çok fazla oyunla ilgili bir bilgim yoktu. Sadece, e, oyunda League of Legends'a benzediğini söylemişlerdi. Ben de tamam dedim. Başladık. İlk saflarda eğlenceliydi tabii ki de. Oyun ilerleyen saflarda sezon atladıkça, pekler geldikçe artık oyuncu tiplemeleri de değişmeye başladı. Yani bu Türkiye bayrakları ya da Avrupa bayraklarına geçiş muhabbeti falan oldu. Ben diyorum, e, neden bayrağım misal ki, e, uyduruyorum Rusya bayrağı, sen Türksün diyorum. Kendisi de bana diyor ki Türkiye sunucusunda oynamak en beteridir. Yani oynamaktansa hiç oynamam daha iyi orada dedi. Ben de Rusya sunucusuna geçip orada oynuyorum dediler. Ben dedim ki sen bilirsin ama sonuçta dedim sen de bir Türksün, bayrağını ihanet etmiş olmaz mısın diyorum. Şimdi bunu söylediğimde siz de gülecek olursanız ne alaka falan diye ama ne bileyim sonuçta e, toprağında yaşadığım bir ülkeyi temsil etmek yerine bir oynadığın oyunda bayrağınla beraber başka bir ülkeyi temsil etmenin ne manası var? Ama demek ki oyuncu, e, tiplemesine bakacak olursak Türkiye sunucusundan da sıkılmış insanlar çok var. Onu emin olduk. Ama ben normalde bayrağı değiştirme taraftarı mıyım? Eskiden vardı. Sinirli olduğum zaman bayrak değiştirme gibi bir huyum olur. O da yaklaşık şöyle söyleyeyim. Ee, yan hesaplarım vardır. Yan hesabım iki tane. Hepsi de, e, düşük elolarda. Neden düşük elolarda diye soracak olursanız. Onlarda daha çok kulüp modu oynadığım için, orada düşük eloda oyunculara rastladığım için kafa dengime göre oynadığım kişiler oluyor. E, bu da tabii ki de benim işime geliyor. En azından dengeli mengeli oynamaya diye çalışıyorum.
En azından orada biraz kafa dağıtabiliyorum. Buraya geldiğim zamansa sadece tek yaptığım insanların birbiriyle olan iletişimi benim için önemli. Ben iletişim olmadan oyun oynayamam. Niye oynayamam? Çünkü burada e, oyun size bir iki seçenek veriyor. Ya dinleyeceksin sesini açamıyorsan ya da sen de muhabbete katılacaksın. İkisini de yapamıyorsan chat yardımıyla eğer oyunda herhangi bir düşüş performansı sergilediysen bunu buradaki chat bölümüne yazarak belirtmen lazım. Ama bunu yaparsan da sıralı maçlar içerisinde bayağı düşersin. Hiç uğraşmaya değmez. Ben de o yüzden ikisini de yapmama taraftarıyım. Mecburiyetten e, tek başıma oynuyorum. Yani herhangi bir profesyonellikle oynamıyorum ben bu oyunu. Oynamamın tek sebebi ise de tek başıma oynasam ne kadar yükselebilirim diye kendimi denemeye çalışıyorum. Test ediyorum bir nevi, öyle diyeyim sizlere. Oyunda hayatımı ne kadar yaşadım diye soracak olursanızsa en fazla kaç yılında desek, ben hayatımda, okul hayatım boyunca da şöyle diyeyim size, iki bin sekiz veya iki bin yedi tarihlerinde okul hayatım bitti benim. Lise dönemim bitti maalesef ki. Mecburiyetten artık e, sadece oyun oynayarak kendime vakit kay-, şey yapıyordum, kazandırabiliyordum. Ama mecburiyetten e, bu şekilde de hem iş hayatına atılıyordum, hem de e, insanları tanımaya çalışıyordum. Bu sayede şu an devam ediyoruz hala. Şunu alayım ben bu arada. Diyeceğim Moskovit'miş. Şöyle bir daha vuralım şu arkadaşımıza. Hop. Vuramadık. Neyse. Benim dediğim gibi no, hayatım normalde e, oyun oynayarak geçiyor. İş hayatında da yaptığım tek şey ise burada ya Mobile Legends'tır ya da başka bir şey, başka oyunlardır, işte solo oynayabileceğim oyunlar. Genellikle takım oyunlarına girmemin sebebi ise de, yani böyle beşe beş MOBA oyunları oynamamın sebebi ise de işte bazı diğer oyuncuların nasıl bir oynama tarzlarını olduğunu görmektir. Ama dediğim gibi hala üzerine basa basa söylüyorum. Ben bunu zevki için oynuyorum. Kendimi denemek için buradayım yani. Öyle diyeyim size. Şöyle stunlaya stunlaya adamlardan şöyle kaçalım. Ama dediğim gibi yani sizi burada belki karşınıza çıkıyor olabilirim. Ya da e, beni ilk defa da görmüş olabilirsiniz. Oyunda rastlamış olabilirsiniz. Benim nasıl bir kişiliğim olduğumu da görmüş olabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir tercih bu. Ben normalde oyunlarda herhangi bir şekilde kimseye flamelemem ya da sinir katsayısını ölçmem. Ama oyunu oynaması gerektiği gibi oynamayan insan çok var. Sonuçta bak hepimiz diyoruz buna. Bu, bu bir oyun diyoruz. Ama kimse inanmıyor bu oyun olduğuna. Yani sanki şöyle diyeyim sizlere. Sanki bu oyun değil, bir nevi e, Ayıptır söylemesi, yanlış anlaşılma olmasın, namus davası gibi bir şey olmuş. Herkes hesaplarını namusu gibi korumaya çalışıyor. Diyorum ki bu bir oyun, bu kadar kafaya takma. Tam sıralı maç, benim de sıralı maçım, ben de kaybedebilirim, ben de kazanabilirim. Duruma göre, yani rakibe kışkırtacağına, takımını kışkırtacağına oyun sonunda yazıp belirtebilirsin bunu. Bunun için kendini hırpalamaya değmez. Misal ki ben burada oynadığım zaman sadece ne yapıyorum? Elimden geldiğince burada oynamaya çalışıyorum ve bunları da sizlere gösteriyorum. Göstermemin sebebi ise de yani kimse e, hatasız değil. Bakın benim de hatam varsa da söylüyorum zaten. Yanlış yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım, bilmem ne diye bunları söylüyorum. Ama gel ki bunları diğer insanlara anlatamıyoruz. Sanki kendileri çok e, kusursuz insan olduklarını söylüyorlarmış gibi. Şöyle, şöyle atamıyoruz. Öküz gibi stun yedik. Tamam. Dediğim gibi hala üzerine basa basa söylüyorum. Benim bu kanalda olmamın sebebi arkadaşlar, ben e, neticede tekrardan söylüyorum. Ben burada profesyonel bir oyuncu değilim. Ben de sizler gibi bir oyuncuyum. Herhangi bir e, yanlışım yoktur bir oyuncuya karşı. Genel olarak ben burada kendi oyun tarzımla oynamaya çalışırım. Oynama tarzımda kimine göre yanlış, kimine göre doğrudur. Onlar sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben sadece kendi tarzıma göre oynamayı seviyorum. Tabii arkadaşla girdiğimiz zaman orada e, onların sözleri geçmesi benim için daha önemli. Çünkü onların takım oyunu tarzlarını çok fazla bilgi edinmediğim için ben de onlara göre ayak uydurmaya çalışıyorum. Ve bu arkadaşımızın sürekli bunu yapmasının sebebini de anlamış değilim. Adam yedi defa öldü bunu yaparak. Fark ettiyseniz. Neyse ki ben kanalımı açık ve net bir şekilde anlattım. Benim burada olmamın sebebi arkadaşlar, dediğim gibi her zamanki gibi. Ben sadece burada herkesin nasıl oynadığını göstermeniz için, yani herhangi bir şekilde benim de bir hatam yok ama burada tek yapmam gereken sizlerin huzurunda e, sizlerin de yüzlerinde bir tebessüm, gülümseme olarak görmek istediğim tek bir şey var burada. Yani bu videolarımızın e, emeğinin karşılığını almak istiyorum bir sonuç olarak. Normalde e, bir işçi olduğum için maalesef ki e, saat sekiz ila dokuz arasında evde olabiliyorum ve bu sayede e, eve geldiğim zaman videolar çekebiliyorum. Çektiğimde de dediğim gibi anca saat on ikiyi bulabiliyor. on ikide videolarımız hazır oluyor. Burada sizlerden istediğim yaptığımız emeğinin karşılığını almanız için kanalımıza bir destek olmanızdır. Eğer videoları beğeniyorsanız da beğenmeyi ve içinizden nasıl geliyorsa, nasıl bir konuşma tarzınız, nasıl bir kişiliğiniz varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir isteğim yok sizlerden. Sonuçta burada kanalımızın nasıl bir gidişatı olduğunu sizlere anlattım. Ve tek bir isteğim var, o da emeğimizin karşılığını almaktır. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bugün çok fazla bir detaylı bir bilgi edinmek için yani herhangi bir kahraman dizaynı yapmadım maalesef.
Bugün sadece bunları anlatmak istedim. İçimden geldi. Ee, umarım sizler de e, bu konuşmamın üzerine e, beni anlarsınız. Çektiğim videolardan ne demek istediğimi. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun sonu gibi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Oyunlarda hiç kimseye küfür etmeyin. Arkadaş eklemek istiyorsanızsa I D sunucumdan buradan gördüğünüz gibi dokuz bin yüz sekiz yüz altmış dört numaralı, şu anda aşağıda belirttiğim gibi bu numarayı I D sunucusundan yazarak beni ekleyebilir, arkadaş olarak oynayabiliriz. İsterseniz kulüp veya sıralı, klasik, istediğiniz gibi V S'ler de atabiliriz. Bunlar tamamen size kalmıştır. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Mm-hmm.